Baturay. Burkay Baturay, özür dilerim. Evet, bugün erkekliğe adım atıyoruz değil mi? He? Sünnet olacak. Hadi bakalım. Oldu da bitti maşallah derler değil mi?
Belediye başkanı bizim akülü arabalarda evet kalan.
Akülü arabalardan mı? Yok, başka sana kumandalı araba vereceğim ben, tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi geçmiş olsun.
Ne yapacak? Allah size ömür versin.
Sağ olun.
Kurban olduğum Allah size ömür versin de size bizlere yardım edin ki de biz de ayakta duralım.
Tabii tabii. Bizim görevimiz vatandaşımıza hizmet etmek.
Tamam, tamam.
mı? Size dua edin inşallah.
Allah razı olsun.